Merhaba arkadaşlar, Game of Kadir, hoş geldiniz. Ben Kadir. Bugün de sizlerle Happy Wheels'in uzun oldu ama ikinci bölümüne karşınızdayım. Evet arkadaşlar, biraz uzun oldu. Hemen başlayalım. Hemen e, şuradan gireyim. Evet arkadaşlar, e, şimdi rastgele bir e, seçelim ilk başlarda. Bakalım hangileri neler var. Evet, Get Hyper. Bir bakalım nasılmış. E, şimdi rastgele. No. No. <laughs> Adam takıldı. Bu nedir ya? Çık ya çık. Öldürmüş ya. Evet. Evet. Tamiris. Bakalım. Çok saçma atlar geliyor. Evet, bu adam alalım zıplayanı. Evet, yanlış adam aldık. Hop. Ne mi bir baban senin? Bu adam kaldı yanında mı diye. Oy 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 oy. Ya nasıl öldü bu ya? Yani ölmesi mümkün değil yani. Çık bakalım. Evet, bir yine ee, Burak oyundaya bakalım. Burak abi selam buradan. Evet. Ee, Burak oyunda seviyorsun yazmış galiba. Bakalım buna nasılmış. Evet. Bir tane kadar oynamış. Adam hep sevmedim. Evet, başka bakalım arkadaşlar. Ee, Burak oyunda Gangam. Style yazmamış. Gangam yazmış tek. Hemen bakalım. Evet. Tuğba abla. <laughs> Herkes bunu soruyor zaten. Anam. Anam. Bu ne biçim bisiklet ya? Bak. Evet, zor zor in. Oy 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 oy. Bir daha deneyeceğim. Aslında kolay. Evet, yine deneyeyim. Allah. Evet. Ha, orada galiba bir şey. Allah. Öldü adam ya. Oradan hızlı geçecektim ben ya. Son bir kere daha alalım arkadaşlar. Burada bile takılıyor ya adam. Ne oluyor ya? Evet, şapkası düştü. Bismillah.
Şimdi ne gelecek karşımıza çok merak ediyorum. Bitsin artık bu çile. Ey başladım böyle şeye. Çık ya. Evet, başkasına bak. Evet, başka bakalım. Ee, başka ne var? Ay kaydı. Başka ne var? Bu oyunda Pro için yazmış. Bismillah. Bu sefer bisikletli mi alsam? Aynen bisikletli alayım ya. Bakalım nasıl? Oy. Oy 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 oy. Ölmedi lan la. Bu alınır mı ya? Allah'ını. Ben zıplayan adam alayım. Bence en iyisi bu olacak. Ha, bakacaklar şimdi birazdan. Daha atlayamıyor ki. Oy. Çık abi çık ya. Evet, başka bakalım. Burak oyunda demo. Yusuf e, Kula. Anam bismillah. Z'ye basıp topu atacağım. Bir de atamıyorum. Evet. Evet, atamıyorum. Top yok ki elimde. Evet. Bir, bir saçma map olmuş. Evet, e, başka Burak oyunda troll'a bakalım arkadaşlar. Aslında burada zıplayan adam almalı, almalı ya. Oo, bunların üzerinden gideceğiz galiba. Bismillah, bismillah. Allahu Ekber. Anam. Ne güzel geçtim ya. Bismillah, bakalım buradan geçebiliyoruz mu? Evet. Gitmiyor lan araba. Araba gidiyor. Evet. Başka bir şeyine girelim. Evet, e, Burak oyunda silah sesi olduğu için buna gireceğim. Burak oyunda silah X yazmış. X. Evet, silah yok ama içinde. Yapımcı Okan Akça. E, teşekkür ederim şimdiden. Evet, bisiklet niye sürülmüyor acaba şu an? Anlamadım. Evet. Çıkalım arkadaşlar. Anlamadım çünkü neden niye sürülmüyor. Evet. Evet, çalıştı şu an. Ama yavaş gidiyor. Ne saçma bir şey. Evet. Hiç beğenmedim.
Evet, beğenmedim bunu, çıkalım. Evet, e, başka bir tanesine girelim arkadaşlar. Hmm, Burak oyunda hız bir varmış. Hemen e, bakalım nasıl bir şey. Evet, öncelikle Burak oyundan falan, tamam. Geç, bismillah. Allahu Ekber. <laughs> Ne kadar hızlısın. Evet, görelim. Tam hız, bismillah. En sevdiğim yere geldim. Oy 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 oy, bisiklet gidiyor kendi kafasına. <laughs> Allah'ım ya. Yeniden bir deneyeyim. Yeniden bir deneyeceğim. Evet, bakalım. Nasıl? Ne kadar hızlısın. Ha, burada e, sürmek hareket biraz zor. Bismillah, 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 bismillah. Oy. Ne oluyor ya? Slow yavaş diyor. Yavaş. Yavaş. Yavaş diyorum. Bir şey olmadı lan, bir şey olmadı. Allah belasını. Evet, bebeğin kafası şu an uçtu da. Evet, beğendim bunu. Kim yapmışsa ellerine sağlık. Burak oyunda quiz. Yusuf Kula yine. Bakalım bu nasılmış. Bu map Burak oyunda tamam. Bismillah. Ne demiş? Son soru Burak oyundan söyledi nedir? Burak Şahin kim olacak? Sizin yanlışlar var ya. Evet, gidiyoruz. Soru cevap var, evet. Soru Burak oyundaki soru Burak oyunda. Evet, aslında e, güzel Vine. Şimdi e, bakalım. Bir soru Burak oyunda. Allah Allah, biz buraya geçmedik mi ya? <laughs> Tövbe. Bir sorun oldu galiba. Evet. İş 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 iş. İş iş iş. Bismillah. Evet, Burak oyunda şu an kaç abone sahip ortalama? Allah, ben hiç bilmiyorum ya, unuttum. bin beş yüz var ya. Yanlış kesin. Allah. Oy. Evet, öldük. Evet, başka bir tanesine girelim arkadaşlar. Evet, ee, başka bir tanesi. Burak oyunda demoya girdik. Burak oyunda Edgejoy Guardian yetmiş sekiz hazırlamış. Bakalım, demo versiyon diyor. Evet. Fare kaydı. Evet. Evet, demo versiyon Türk haritası var. Evet. Jet diyor. Jet'e biz bir inelim ya.
Bismillah. Ya burada zıplama yoktu, doğru. Allah Allah. Of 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 of. Gözümün kafası uçtu. Of of of. Başka bir tanesine gireyim. Evet. E, başka bugün de Pogo. Evet. Evet, ben seçiyorum galiba. Verelim şu bisikletçiyi. Evet. Şu ben şeyi açayım. Evet, başka karakteri alayım ben bence. Şu. Evet, zıplacı, zıplamayıcı, <laughs> zıplayıcı açayım. Allah. Üf. Televizyonu çatlattı ya la. Allah Allah, bu niye geriye doğru gidiyor ya? Evet, vurmadı. <laughs> Yine vurmadı. Evet, televizyonu götüreceğiz gittiğimiz yere kadar. Allah. Allah. Allahu Allah. Evet. Biraz saçma bir saçma bir e, map. Evet, bir de N D G Enes Batur abi bakalım. N D G, evet, N D G illa Enes Batur yazacağız. Enes Batur. Evet, Enes abi de buradan selamlar. Evet, Enes Batur <laughs> bir tane daha Pogo var. Ona bakalım. Bakalım nasılmış. Evet, zıplamalı. <laughs> Tahmin ettiğim gibi ezik. <laughs> Oy, kafa uçtu neydi ya? Kafası uçtu adamın ya. Yani ben böyle bir şey görmedim ya. Yine şimdi yine kopuyormuş o kafası. Evet. Eziği geçtik. <laughs> Evet. Bu map kötü. Allah. Ulan var ya, bir geçemedim ya. Benim yaptıklarım hep geriye doğru gidiyor. Ne saçma bir şey. Evet, evet. Odunu salladım resmen. Eh yazmış. Eh yazmış. Evet arkadaşlar. Atlayalım buradan şimdi. <coughs> Bir öksürük tuttu beni. Bismillah. Eh yazmış. Evet, buraya geçebilirsek tamamdır. Hadi, hadi, hadi geçtik. Evet, geçtik. Ben bu odunu istesem yıkarım. İyi yazmış, tamam.
<coughs> Ay, hasta olacağım galiba, üşüyorum. Çok iyi yazmış. Evet, buraya da bayağı bir... Uf! Evet, güzel hazırlamış ama gitti başı. Evet, başka bir tanesine girelim. Enes Batur Tal. Yok, ya da şaka gibi girelim. Bakalım nasılmış. Şaka gibi bakalım. Yine bir zıplamayı alayım. Bak. <laughs> Hemen kazandık. Evet, başka bir tanesine girelim. Evet, bir de oyun delisine girelim bakalım. Ee, onun da güzel oluyor. Hadi bismillah. İlk gördüğüm oyun delisi araba. Hemen girelim. Zıplamayı alayım yine. Bakalım. Evet. Adamın zıbı zıbı yok şu an. Allah Allah, ben mi sürüyorum bunu? Evet, böyle gideceğiz herhalde. Evet. Saçma biraz olmuş. Evet. B M X e, misket markası. Biz de bunu alalım bari. Bismillah. Son sefer Allah. Allah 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 Allah. Evet, çok bir çabam var. Nasıl çıkıyorsam. Topların üzerinden. Hop. Evet. <laughs> Allah. Of of, gittim gittim gittim. Yeniden bir alayım. Bakalım yapabileceğim bu sefer. Evet. <laughs> Yapamadım, çıkalım. Başka birisine girelim. Oyun delisi imkansız. Hemen açalım. Zıplamayı alayım. Evet. Evet, başka oyun delisi, oyun deli. <laughs> Yiğit Aydoğdu. Alalım B M X'i. Bakalım ne. Evet, oyun delisi devam ediyoruz. Evet, çıkamıyorum. Zıplamayı alsam daha iyiydi. Oy oy oy. Evet, beğenmedim bunu fazla. Evet, oyun delisi asansör. Bakalım nasıl. Belki güzeldir.
Hoş geldiniz. Evet, hoş bulduk. Ha, asansör böyle mi asansör? Evet. Asansör Osmanlı'dan kalma. <laughs> Lan lan. Evet, geldik. Yine mi asansör? Hey Allah'ım. Evet, öl ölüme yol açıyoruz şu an. Evet. Biraz daha gitsem. Hadi lan. Bas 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 bas. Evet, geldim arkadaşlar. Bitirin artık şu oyunu. Hadi. Evet. Yaptım. Çıkalım. Evet. E, oyun dersi bıçak var. Bıçak atmaca galiba. Evet, bıçak fırlatma alalım hemen. Biz bunu neyle alıyorduk ya? Z ile alıyorduk galiba. Yo. Allah Allah. Biz bunu neyle alıyorduk ya? Unuttum vallahi. Evet. Bismillah. Alabilsem mi? Evet. Alamıyorum. Evet, unuttum neyle alınacağını şu an. Hadi lan. Ah. Evet. Evet. Buldum deminden ama. Evet, çıkalım. <laughs> Bulamadık. Niye bulamadıysak anlamadım. Evet, bulamadık. Çıkalım. Özür dilerim. Başka bir tanesine girelim. Oyun delisi Sword ya da oyun delisi için Mehmet sıfır sıfır dokuz. Hemen bakalım. Evet, zıplamıyor. Bir dakika, sesler geliyor. Oo. Kesin ölürüm. Öleceğim zaten de. Oy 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 oy. İyi ölmedim ha. Evet. üç dakikamız kaldı. yirmi dakikayı sonlandıracağız. üç dakikada başka bir tanesine girelim. Evet, başka bir tanesine bakalım. Oyun delisi Burhan elli yedi. Sade. Evet, Noel Bebe alalım. Evet, SmackDown'ın serisi ne yazmış? Evet, o, oyun delisi aşağı in. Bakalım hemen. Zıplamayı alayım. Evet, sürpriz alayım. Güzel. Bunun zıp zıpı nerede la? <laughs> Oy. Evet, bir deneyelim yine. Anlamadım ama. Hadi.
Aa. E bırak. Oh. Patladı arkadaşlar. Vallahi başka birisine girelim. Son bir tane girelim. Son birisine. Oyun derisi zıplama. Oyun derisi Matrix'e girelim. Hadi bismillah. Son şeyimiz. Map'imiz. Evet, daha <laughs> yaşıyorsan beş yıldız. Evet kardeşim de ben bunu dur daha oynamadan öldüm ya. Allah Allah. Evet. Evet arkadaşlar. Ee, şimdilik Happy Wheels'ımızın sonuna geldik. Özkan'la videomuz olacak yakında. Evet, Özkan'la videomuz yakında olacak. Bir başka Happy Wheels videosunda görüşmek üzere. Esen kalın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.